Bak bana birazcık zaman ver. İki üç hafta bilemedim bir ay. Ben her şeyi yoluna koyacağım söz.
Bak bu çok karanlık bir dünya. Başına bir iş gelir, inan bana gelir.
Biliyorum Ayşegül. Her şeyi biliyorum. Her şeyin farkındayım. Sen sadece bana güven. Sonra sen ne istiyorsan yaparız. Sinan'ı da alır gideriz buralardan.
Nereye gideceğiz?
Dünyanın öbür ucuna gideriz. Gerekiyorsa babana bile anlatırız her şeyi. Ama şu an sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Lütfen.
Korkuyorum.
Yani haklısın. Ne diyebilirim? Karşında her şeyi berbat etme konusunda olağanüstü bir yetenek var. Ben olsam ben de korkarım.
Poyraz, ben böyle yaşayamıyorum. Aklım hep sende. Ben adam gibi uyuyamıyorum bile.
Aklın bir önemi yok. Kalbin bende olsun yeter.